Hoş geldiniz. Yeni satın alma hediyesi an itibariyle oyunumuza eklendi. Gördüğünüz gibi 1200 UC ile eklendi. Biz 1500 UC'liyi bekliyorduk. Burada 600 UC aldığınızda 3000 UC aldığınızda 1500 verecekti ama bu sefer süper satın alma yerine normal satın almaya getirdiler arkadaşlar. 12.000 UC'lik, 3600 UC'lik değil. Biz tabi diğerini bekliyorduk ama olmadı. Ayın 31'ine kadar devam edecek bu satın alma hediyesi. Bunu beğendiniz mi? Yorumlara yazarsınız ve bir de yeni arabalarımız geldi. Onları da bir inceleyelim hemen. Şöyle bir
The Shelby is a long companion. It will never betray, never turn back. It is unlike anything else in this world. Some people rely on their brothers, some rely on their luck. But relentless few only believe in the steel beast. One day, the fuel tank might run empty, the flame will go out. But there are some ties that even time cannot erase.
Yalnız efsane olmuş. 500 600 UC'lik gelmiş şarkılar arkadaşlar. Bu pahalı. Şöyle ben bir arabaları da indirelim. Zaten incelemiştik hepsini de. Yine de bir detaylı olarak inceleyelim. Egzoz buna geldi bu arada. Egzozu onda sadece gördüğünüz gibi. Bu eski çağı andıran bir arabalardan. Sanki şey böyle ışınlanan arabalar gibi vardı. Zamanı geri döndüren. Yani 600 UC'ye değer mi? Ona da siz karar verin. Görüşmek üzere.